Tarlalar Sürülsün, Gelenek Sürsün projesinin hayata geçmesinde emeği olan kurumlarımızın değerli yöneticileri, Sayın Kaymakamım, tören programını arz ederim. Konuşmaları, çiftçilerimize değerli yöneticilerimize, Ereğli ile özdeş, aroması ve lezzetiyle benzersiz Osmanlı çileğini korumak,
Osmanlı çileği Ereğli'mizin gerçekten Ereğli'mize damgasını vurmuş çok e, nadide, hatta bizim e, son zamanlarda dünyanın en güzel meyvesi dediğimiz bir meyve. Biz böyle e, güzel, kıymetli bir değere sahip olmanın mutluluğunu da aynı zamanda yaşıyoruz. Bu bize gerçekten Ereğli'ye verilmiş bir e, lütuf, bir kültürel değeri olma özelliği taşımaktadır. Bundan dolayı da Ereğli halkının ortak paydası niteliğindedir. Karadeniz Ereğli'de yüz yılı aşkın zamandan beri üretildiği tahmin edilen Osmanlı çileği elli altmış yıl Ereğli ekonomisine ciddi katkılar sağlamıştır. Ünü ülke sınırlarını aşan Osmanlı çileği, Osmanlı çileğinin üretiminin artırılması yönünde arayışların devam ettiği sırada ilçemizde kurulu, ülkemizin gözbebeği ve bir dünya şirketi olma özelliği taşıyan Erdemir de bu konuya duyarsız kalmayarak sosyal sorumluluk bilinciyle destek olabileceklerini ifade etmişlerdir. Bu e, tescil edilmiş ve yasal koruma altına alınmıştır. Biz bundan son derece e, onurlu ve gururlu ve mutluyuz bugün. Ayrıca bunun için de gerçekten sevinçliyiz. Çünkü Karadeniz Ereğli'mizde ilk coğrafi işaretli bir üründür bu. O, an, e, o açıdan da önemlidir. Osmanlı çileğimizin e, yasal olarak koruma altına alınma tescil belgesidir. Yani kısacası diğer bir deyişle tapusudur. Karadeniz Ereğli Belediyesi'nin yine bizlerin de e, talebi ve isteğiyle, desteğiyle e, Osmanlı çileği çeşit olarak tescil edildi o dönemde. Yani Osmanlı çileği diye bir çilek Türkiye Cumhuriyeti Tarım Bakanlığı'nın kayıtlarında böyle bir çilek yoktu. Önce işte belediyemizin o çalışması, buna bir kimlik elde ettik. Önce Osmanlı çileğine bir kimlik alınmış oldu. Bu da bizim yaptığımız, e, müracaat ettiğimiz tescilde artık Osmanlı çileğinin Karadeniz Ereğli'ye ait olduğunu açıklayan bir belgedir, tapusudur. Öyle diyoruz biz. Ee, insanlarımız daha kolay anlasınlar diye.
Başladığımız bu yolculukta Osmanlı çileğini e, geleceğe aktarmayı hedefledik. Ben tüm paydaşlarımıza teşekkür ediyorum.
Ayrıca az önce Şaban Bey'in belirttiği coğrafi işaret müjdesinin de hayırlı olmasını diliyorum. Erdemir olarak biz ülkemize ve bölgemize ekonomik kalkınmasına verdiği katkının yanı sıra yerel ve kültürel değerlerin de korunması için bu projelere imza atıyoruz. Bugün dağıtacağımız fidelerle üreticilerimizin özenli bakımlarıyla tüketiciyle buluşacağına ve Osmanlı çileğinin Ereğli'nin önemli bir değeri olarak varlığını sürdüreceğine inanıyorum.
Ederiz. Ardından arka tarafta bir ikramımız olacak. Sonrasında